Merhaba. Alper Akyüz'le çekmiş olduğumuz iş görüşmesi konulu kısa video serimizin 3. ve son bölümüne hepiniz hoş geldiniz. Alper Bey, daha öncesinde hiçbir işe başvurmadığım için, bir iş görüşmesinde bulunmadığım için bir iş görüşmelerinde neler sorulur, bizler nasıl cevaplarız hiçbir bilgim yok. Benim gibi daha yeni işe başvuracak olan arkadaşlarımız için iş görüşmesi sırasında bizlere neler sorarlar, bizler nasıl cevap vermeliyiz, bize detaylı bir şekilde anlatır mısınız?
Anlatayım. Öncelikle İrem, iş görüşmesi için en mühim şey senin ne kadar motive olduğun. Çünkü orada belli bir süre zamanın zarfında kendini tanıtıyorsun. Orada kendini nasıl tanıttığın, hangi enerjiyle kendini tanıttığın çok mühim. O yüzden öncelikle iş görüşmesinde ne söyleneceğinden ziyade nasıl söyleyeceğimiz bizim için bence daha önemli. Benim en büyük tavsiyem şu olacaktır. Mutlu ve iddialı olmalısın iş görüşmesinde. Yani mutlu bir insan olarak kendini sunmalısın. Görüşme boyunca hep pozitif bir surat mutlaka çok önemli. Yine görüşme boyunca şu iki gözünün karşındaki kişinin gözlerinden hiç ayırmaman lazım. Arada göz kırpmak dışında şöyle sağa sola bakmak tarzı şeyler hiç yapmaman gerekiyor. Bu çok mühim. Mutlu bir surat tabii ki. İddialı olmak lazım. Bir şeyi iyi yapıyorsan iyi yaptığını karşındakine mutlaka söylemelisin. Kendine güvenmelisin ki karşındakiler de sana güvenebilsinler. Sen kendine güvendiğine göre demek ki güvenilecek bir şey var. Onlar sana güvenebilirler. O yüzden ne söylediğinden ziyade nasıl söylediğin çok mühim. Karşındakini hep gözlerinin içine bakarak, hafifçe gülümseyerek, vurgu yaparak konuşurken mümkünse böyle mır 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 konuşmadan. Dediğim gibi öncelikle sana diyecekler ki kendinden bahseder misin? Bir 2-3 dakikalık kendinle alakalı bir metin hazırlamalısın. Benim tavsiyem sana iş görüşmesinden önceki akşam eline kameranı alıp şöyle karşıya koyup telefonu kendini tanıttığın bir 3 dakikalık video çek. O çok güzel prova olacaktır sana. O 3 dakika içerisinde senin için önemli olduğunu düşündüğün her şeyi söylemelisin. İşte ben İrem Gül, Sakarya Üniversitesi Kamu Yönetimi bölümünden mezun oldum. Şuralarda stajlar yaptım. Okulda okurken şu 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 dersleri çok seviyordum. O yüzden de kariyerimi şunlar üzerinden planlıyorum. Ne bileyim Erasmus'la işte Bulgaristan'a gittim, 6 ay orada bulundum falan filan tarzı seni ön plana çıkaran her şeyden derleyeceğim bir 3 dakikalık tanıtım konuşmasına ihtiyacım var. Bunun dışında banko sorular. Sayayım birkaç tane mesela. Neden firmamıza başvurdun? Neden burada çalışmak istiyorsun? Bu sorunun cevabını hazırlaman lazım. İşte ya önceki akşam dediğim gibi şirket web sitesine girip orada bir takım şeylere bakarak ya da o şirkette çalışanların LinkedIn'de paylaşımlarına falan bakarak bunun cevabını bulabilirsin. Mesela Öyle bir yere başvurdun ki proje bazlı çalışıyorlar. Sürekli yaptıkları işler değişiyor. Bunu söyleyebilirsin işte. Diyebilirsin ki siz proje bazlı çalışan bir firmasınız. Ben de böyle uzun süre 8 ay, 10 ay aynı şeyle ilgilenebilecek yapıda birisi değilim. Burada sürekli projeler değiştiği için bu benim çok ilgimi çekti. Hem kendimi daha fazla geliştirebileceğim hem daha fazla işin içerisinde olabileceğimi düşündüğüm için proje bazlı çalışıyor olmanızdan dolayı size başvurdum diyebilirsin. Ya da atıyorum savunma sanayinde bir sektöre başvuran bir mühendis olduğunu düşünelim mesela senin. O firmanın ürettiği belli bir şey var ve sen de onun belli bir parçasına yardımcı olabilirsin. Bunu söylersin işte. Dersin ki siz şu projesi yapıyorsunuz, ben de bu yüzden başvurdum. Çünkü ben şu alanda çalışmak istiyorum. Spesifik bir şey söylersin. Tamam mı? Neden seni işe alalım? Bunu da soracaklardır sana muhtemelen. Buna da sana özgü bir cevap vermen lazım. İşte şirketi çok iyi önce tanıman lazım, araştırman lazım ki sen hangi özelliğinden dolayı onlar için olmazsa olmazsın. Bundan bahsedebilirsin. Bu mühim. Bunun dışında 5 yıl sonra kendini nerede görüyorsun? Klasik Türk iş firmalarının iş görüşmelerinde sorduğu klasik sorulardan biridir. Yani hele Türkiye'de bunun sorulması bana çok garip geliyor. 5 gün sonra bile dövizin ne olacağını falan bilmezken. Neyse soruyorlar. Bu soruyu sorduklarında şöyle anlamalısın. 5 yıl boyunca bizim firmamızda çalışacak mısın ve bize ne katacaksın? Aslında bunu soruyor sana. Buna cevap vermen lazım. 5 yıl sonra kendinizi nerede görürsünüz zaman 5 yıl boyunca bu firmada yapacağım, işte artık hangi departmana başvurduysan şu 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 başarılı çalışmalarla kendimi firmaya gösterip benimsetip 5 yıl sonra bir yönetici pozisyonunda kendimi burada görüyorum. Böyle söylemesi. Ama direkt yönetici pozisyonunda görüyorum değil. Şunları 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 yapacağım. Ondan sonra yönetici pozisyonunda görüyorum tarzı söylemesi. Şey sorarlar. Kendinde güçlü gördüğün 3 özellik nedir? Hani CV'lerimize güçlü yönler diye bir şey koyuyoruz ya biz, 24'lü bir listemiz var. Ondan 10 tane karakter özelliği seçiyoruz. Onların içinden işte 3 tane seçip o işle alakalı en önemli olduğunu düşün 3 taneyi seçip nedenleriyle söylemen lazım. Mesela ilişki kurabilme yönüm çok güçlüdür. Bunu söylüyorsan buna bir iki kanıt da söylemen lazım. Tamam mı? Ya da yaratıcıyımdır diyorsan yine kanıtları da söylemen lazım. Bu mühim. Geldik en kritik konuya. Zayıf yönleriniz nedir? Birisi sana zayıf yönlerini sorarsa iş görüşmesinde kesinlikle bahsetmeyeceksin. Unutma ki iş görüşmesinin bir tek saniyesi bile senin aleyhinde geçmemeli. O senin iş görüşmen. Hiçbir şey negatif olmamalı. Negatif soru gelirse bile geçiştireceksin. Başka şeyle cevap vereceksin. Negatife cevap vermek yok. Zayıf yönün sorulduğunda da İrem, zayıf yön söylemeyeceksin. 3 tane geliştirebileceğin şey söyleyeceksin kendindeki. Ve öyle konumlayacaksın zayıf yönü. Mesela diyeceksin ki Ve sebebiyle söylemen lazım bunları söylerken. Mesela yurt dışındaki mesleğimle alakalı yayınları birinci kaynaktan takip edebilmek için teknik İngilizcemi geliştirmek istiyorum. Bu konuda zayıf olduğumu düşünüyorum. Mesela ya da çalıştığım yerde atıyorum daha iyi sunum yapmak istiyorum. Çok iyi sunum yaparım da daha iyisini de öğrenmek istiyorum. Şirketin bütün sunumlarını hazırlayan kişi olmak istiyorum. Bu yüzden PowerPoint'ten daha üst seviye olarak Keynote vardır mesela. Keynote konusunda kendimi geliştirmek istiyorum. Ya da ne bileyim daha basit bir şey söyleyeyim. Türkçedeki ifade özgürlüğümü daha da genişletmek için sürekli kitap okuyorum. Kendimi zayıf görüyorum. Günlük Türkçemin atıyorum 500 kelime civarında olduğunu düşünüyorum. Ben bunun 4000 kelime olmasını istiyorum. Çünkü neden? Ben çalışacağım yerde yönetici olacağım. İnsanlara bir takım talimatlar vereceğim. Daha zengin Türkçeyle cevap vermem gerekiyor tarzı cevaplar verebilirsin. Yeter ki sana sorulan sorulara her zaman yapıcı, üretken ve olumlu cevap ver. Bu çok önemli. İş görüşmesinin sonunda da sana mutlaka derler. Bir sorunuz var mı? Bir sorun olacak işte. Bir soru hazırlaman lazım. Eğer sorum yok, teşekkür ederim, her şeyi siz söylediniz zaten dersen o görüşme orada biter İrem. O görüşmenin devamı gelmez. Bir soru mutlaka hazırlaman gerekiyor. Ne artık soracaksın, düşüneceksin. Şirketin hiyerarşik yapısıyla alakalı bir şey sorabilirsin. Dersin ki mesela ben bu pozisyonda kime raporluyorum, o kime raporluyor, o kime raporluyor, bunu öğrenebilir miyim? Ya da yapılan işle alakalı birebir bir şey sorabilirsin. Mesela ne bileyim reklam departmanı, sen mesela kamu yönetimi mezunusun. Çok rahat reklamcı, iletişimci olabilirsin yani. Reklam departmanına, pazarlama departmanına başlıyorsun şirketin. Şeyi sorabilirsin mesela. Hangi ajanslarla çalışıyorsunuz? Anladın mı? Bildiğim ajans var mı falan filan tarzı bir yeter ki bir şey sor. Yeter ki bir şey sor. Şeyi sorabilirsin. Eğitim olanaklarınızla ilgili bilgi alabilir miyim? Nasıl bir eğitim politikanız var mesela? İşe girdikten sonra ben hangi konularda kendimi geliştirebileceğim bu firmada? Bunları sorabilirsin. Bunlar böyle. İş görüşmesinde karşına çıkabilecek ve dediğim gibi unutmayalım, Google'da ve orada burada pek çok firmanın iş görüşmesi soruları zaten yazıyor.
Çok
Onları araştırıp bulursan bir önceki akşamdan cevaplarını hazırlarsın. Bir kağıda ya da cep telefonuna yazarsın. Kağıda yazmak daha mantıklı çünkü cep telefonuna bir şey olur, şarjı biter, kapanır. Kağıda yazarsın, cebine koyarsın. Görüşmeye giderken sürekli onları tekrar edersin ve iş görüşmesinde çok rahat edersin. Çünkü iş görüşmesinde hiç absürt bir soru gelmez zaten. Bunlara benzer sorular gelir yani. Söyleyebileceğim bu kadar. Bunun dışında şeye de gelelim istersen kısaca.
güzel.
Nasıl iş görüşmeleri niye yapıyoruz biz? Bir maaş için yapıyoruz değil mi? Maaş konusundan da kısaca bahsedelim. İş görüşmesinde ne maaş isteyeceğiz?
Tabii.
İş görüşmelerinde isteyeceğim maaş çok bellidir İrem. Sektör ortalaması neyse onun biraz üstünü isteyeceksin. Bunun için araştırma yapman gerekiyor işte. Mesela sen Mersin'de yaşıyorsun. Mersin'de atıyorum bir firmanın pazarlama asistanı olarak işe gireceksin. Mersin'de ortalama olarak bu tip şeylere kaç para maaş veriliyor? Senin bunu araştırıp LinkedIn'i kullanarak özellikle bir şekilde bunu araştırıp öğrenip öğrendiğin rakam 4000 lira mı çıktı mesela? Tam sen 5000 lira isteyeceksin.
Tamam mı? Sektör ortalamasının bir tık üstü. Ama şunu unutma, maaştan önce konuşulması gereken şeyler var. Mesela öğle yemeği konusundaki politikanızı öğrenebilir miyim diyeceksin. Ki yemek veriliyor mu? Yani ticket mı veriliyor? Yemek olarak mı veriliyor? Yoksa hiç mi verilmiyor? Hiç verilmiyorsa cebinden çıkacak para, maaşın üstüne ekleyerek istemen lazım. Aynı şekilde ulaşım konusundaki politikanızı öğrenebilir miyim demen lazım. Çünkü servis mi var? Yol parası mı veriliyor? Yoksa cebimden mi çıkıyor? Cebimden çıkıyorsa maaşın üstüne ekleyerek istemen. O zaman atıyorum 5.000 değil 6.000 istemen gerekiyor. Anlatabiliyor muyum? Bunlar mühim. Bunun dışında da bir iş görüşmesinin sonunda bence mutlaka mülakat süreçlerinizle alakalı bilgi alabilir miyim diye sormak lazım. Çünkü sana başka kaç aşama var? Sana ne zaman dönüş olacak? Bunları bilmek senin hakkın. Aynı şekilde şu da sorulmalı mesela. İşe alım süreci tamamlandığında işe başlama tarihi belli mi? Ne zaman? Senin bunu sormaya hakkın var. 6 ay sonraysa mesela ona göre sen de planlamanı yaparsın. Dersin ki 6 ay sonra ben 6 ay başka bir şey yapayım dersin mesela. Tamam mı? Bu mühim. Bir de iş görüşmesinde bence mutlaka ama mutlaka, Türkiye'de çalışıyoruz çünkü, çalışma şartlarını sormak lazım. Haftada kaç gün çalışılıyor, günde kaç saat çalışılıyor? Bu çok mühim bir şey. Çünkü normalde haftalık kanuni mesai haftada 45 saattir. Günde 9 saat. Yani sabah 9'da işe gelirsin, 6'da çıkarsın. Ama işte 10'da çıkartan da var. Cumartesi çalıştıran da var. Bunları sorup bilmek zorundasın. Bunları bilmezsen düşün, iki firma arasında kaldın. O mu bu mu? Bunu seçtin. Aa, bir gittin ki cumartesi de çalışılıyormuş. Akşamları gece 12'de çıkılıyormuş. O zaman yanlış tercihte bulunmuş olursun. Bunların da bence mutlaka iş görüşmesinde sorulması gerektiğini düşünüyorum İremciğim.
Çok teşekkür ederiz bilgilendirmeler için. Umarım çok işe yarayacak.
İş görüşmesinde kendine güvenirsen ve o iş görüşmesini korkulacak bir şey gibi değil de senin kendini tanıtabileceğin bir fırsat gibi düşünürsen iş görüşmeleri çok rahat olur.
Teşekkürler.
Ben iş görüşmelerini her zaman şeye benzetirim. Sen bir satışçısın, sattığın şey de CV'in ya da sattığın şey de sensin diyelim. Karşında bir satın almacı var. Sen oraya satış yapmaya gidiyorsun. Yalnız senin toplantın, İK'cının toplantısı değil, senin işe girmek için yaptığın toplantı. Benim en büyük şeyim, yaklaşımım şudur. Ben iş görüşmelerine iş görüşmesi diyerek kendime stres yapmam. Tanışmaya gittiğimi düşünüyorum. Bu bir tanışma toplantısı. Firmayla tanışıyoruz. Ben onları tanıyorum. Onlar beni tanıyor. Birbirimizden memnun kalırsak bu tanışmanın sonunda bir ilişki başlatıyoruz. Bu kadar.
Bence bu daha güzel bir yaklaşım. Daha sakin kalmamızı sağlar.
Aynen öyle. Bu konuyla ilgili söyleyebileceklerim bu kadar.
Çok teşekkürler.